Merhaba sevgili yengeçler. Bugün üç Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün Akrep Burcu'nda önemli bir güneş tutulması yaşayacağız. Akrep Burcu'ndaki tutulmalar sizi destekleyen tutulmalardır. Ee, özellikle e, bu tutulma e, duygusal hayatınızı, e, romantizmi, e, yaratıcılığınızı e, hareketlendirebilecek bir alanda oluyor. E, çocuklarınızla da ilgili güzel gelişmeler olabilir. E, veya yeni çocuk sahibi olmak isteyenler için e, olumlu enerjiler verebilir bu tutulma. E, Jüpiter'in de burcunuzda yer alması ve tutulma noktasını desteklemesi e, önümüzdeki günlerde belki planladığınız konularda daha hızlı adımlar atabileceğinizi, e, şansın da sizin yanınızda olabileceğini gösteriyor. Yeni bir ilişki, yeni bir aşk e, hayatınızı renklendirebilir. E, bu da motivasyonunuzu ve yaşam sevincinizi arttırabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün üç Kasım Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün Güneş ve Ay saat on dört ellide Akrep Burcu'nun on bir derecesinde birleşecek ve yeni Ay'la birlikte Güneş tutulması olacak. Akrep teması olan değişim ve dönüşüm enerjileri taşıyan bu tutulma, kuzey düğüm yönünde Satürn ve Merkür'le kavuşum halinde olacak. Akrep enerjilerini çok yoğun hissedebiliriz bu dönemde hayatımızda. Ortak paylaşımlar, hisseli paralar, ekonomi, şirketler, miras, ölüm, doğum, cinsellik, her türlü konuda dönüşüm, gizli kavramlar, sağlıkla ilgili konular, özellikle ameliyatlar, operasyonlar kendi hayatımızda veya çevremizdeki kişilerin hayatlarında biraz daha fazla gündemde olabilir. Kişisel haritalarımızın yapısına göre etki alma derecemiz de bu tutulmadan değişecektir. Özellikle e, akrep burçları, boğa burçları Kasım ayının ilk günlerinde ve Mayıs ayının ilk günlerinde doğanlar e, çok fazla etki alabilirler. Onların hayatları için önemli e, başlangıçları temsil edebilir bu tutulma. E, tutulma yöneticisi Mars, e, Plüton, Güneş ve Ay'ı destekliyor. E, özellikle geleceğimizi şekillendirecek yeni girişimler ve başlangıçlar için cesaret, güç, destek e, ve enerjiyi, gerekli enerjiyi bulabileceğimizi işaret ediyor bu durum. E, Jüpiter de özellikle e, tutulma derecesine ve tutulma anına e, güzel, şanslı e, açısıyla destek veriyor. E, hepimizin hayatına olumlu enerjiler getirmesi dileğiyle. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.